Günaydın ana.
Oğlum sen niye giyinmedin?
Niye ki?
Okula gitmeyecek misin Baran?
Ya seni bırakıp nereye gidiyorum ana?
Bak şimdi. Oğlum dedim ya sana kaç defa ben iyiyim diye. Hadi giyin okula. Esas okula gitmezsen kötü olurum Baran. Hadi oğlum, hadi okuluna. Gel bir öpeyim.
Ya ama...
Aması maması yok Baran. Gel bir öpeyim. Hadi oğlum okula.
Günaydın.
Günaydın.
Ada özür diledim ama.
Maya geç kalıyoruz. Biraz çabuk. Nasıl olsa sonuç belli. Üniversiteyi kazanana kadar buradayız. Tabii o da annem gönderirse.
Ada.
Geliyor musun Maya?
Anne huyunu biliyorsun. Ben konuşurum onunla, sen merak etme. Günaydın.
Günaydın. Kızlar kahvaltıya gelin.
Yok, gerek yok.
Geç kaldık. Biz okulda yeriz. Teşekkürler.
Maya, okulda bir şeyler yiyin. Aç karnına girmeyin derse.
Tamam anne. Ada, bekle beni.
Gülüm. Günaydın. Acıktın değil mi? Dur ben hemen hazır ederim şimdi.
Selamünaleyküm Kendal ağa.
Hayırdır Mehmet'im?
Abi mühim bir mesele vardı. Recep'in nerede olduğunu biliyorum.
Öyle mi?
Dün gece gördüm. Jandarma karakoluna bakınıyordu.
Sadık Ağa'nın bağ evine gitti.
Sağ ol Mehmet'im. Haydi.
Olur abi.
Meleğin nerede olduğunu öğrendim.
Neredeymiş?
Sadık Ağa'nın bağ evindeymiş.
Ne?
Kendine iyi bir mezar bulmuş. Ben de onu oraya gömmezsem...
Kendal!
Ben Fırat'ı arıyorum.
Alo?
Alo Fırat. Kendal Melek'in yerini öğrendi. Sadık Ağa'nın bağ evindeymiş. Şimdi oraya doğru gidiyor. İkisini de öldürecek.
Tamam, ben hemen oraya gidiyorum.
Bu sefer öldün Recep. Ecelin geliyor. Sadık Ağa, sana da sıra gelecek. Dur hele dur.
Adana'da akrabalarım var. Oraya gideceğiz. Bir iki yıl anana hasret kalırsın. Sonra Allah kısmet ederse bebeğimizi kucağımıza alır geliriz. Kadriye Ana nasıl bastıysa rüzgarı koynuna, torunum der onu da basar. İşte tatlıya bağlanır.
İnşallah. Ne zaman gidiyoruz?
Akşama doğru çıkarız.
Ne oldu?
Ya bir arkadaşımdan borç istediydim. Durumu anlattım, biliyor o da. Sağ olsun ayarlamış, biletine kadar almış.
Yine beni yalnız mı bırakacaksın? Hem bir şey de yemedin daha.
Yok meleğim, sonra yerim. Bak son bu, İnan bana bu son.
Bu yol kapalı, üst yol kullanabilirsiniz.
Abi!
Allah'ıma kitabıma geberteceğim seni. Gel dedim.
Abi!
Lan.
Yapma dur abi!
Gebertirim lan seni. Gebertirim.
Abi! Abi dur!
Gel buraya. Ulan ben seni gebertmem. Gel buraya. Gel, gel. Ulan yalvar yalvar. Daha çok yalvaracaksın. Kalk. Kalk dedim. Orospu seni. Bana bak. Adam gibi arabaya bin yoksa leşini bagaja koyarım. Bin şuraya. Yürü. Bin. Kes sesini. Zırlama. Zırlama öldürürüm seni. Söyle kız. O ip nerede?
Gitti abi.
Nereye gitti?
Bilmiyorum abi.
Bana abi deme. Bana abi deme söyle.
Para bulmaya gitti. Yarım saate gelirim dedi.
İyi. Çok iyi. Çok iyi. Kes sesini zırlama. Oh, oh, oh. Gel buraya gel.
Abi!
Gel.
Abi dur!
Bırak he. Kes sesini. Gel. Gel. Buna doymayacağı kadar ekmek, kanmayacağı kadar su vereceğiniz. Odadan dışarı gölgesi düşse bir yeminle bu kadar yakarım ha.
Ana! Ben kötü bir şey yapmadım ana. Sevdim ana. Sadece sevdim.
Bak hala sevdim diye ya.
Kendal yeter!
Yetmez ana. O Recep'in işini de görüp geleceğim ben.
Kendal!
Bekle Recep bekle. Ecelin geliyor.
Ebru, Kendal benden önce gelmiş.
Evet, az önce getirdim Eli'yi.
Bir delilik yapmamış inşallah değil mi?
Yok ama Recep kayıp.
İyi, böylesi daha iyi.
Melek nasıl?
Nasıl olsun?
Ufak tefek işlerim var. Bitirir bitirmez ararım seni.
Tamam, hoşça kal.
Melek. Melek. Allah kahretsin. Melek!
Ana, anacığım. Ben sevdim. Sadece sevdim. Başka da suçum günahım yok.
Sevdin ha? Başka günahın yok öyle mi? Bu seni akpak etmeye yeter mi? Ya aile şerefimiz? O ne olacak? Sen bunu hiç düşündün mü?
Ana!
Ulan yiğit, ulan ırzı kırık. Beni tehdit edin ha? Bacımı kaçırın ha? Kimsin lan sen, kimsin?
Başka yol bırakmadın.
Var! Cehenneme kadar yolun var! Ağam vurma! Kalk lan kalk! Gebertirim lan seni! Öldürürüm lan! Öldürürüm! Daha etmeyeyim lan! Gebertirim! Gebertirim lan! Beni!
Ağam yaklaşma. Yaklaşma.
Sende o yürek var mı lan? Sende o yürek!